Haber değil.
Oğlum şu manzarayı bu benim kapımda yaşattığı için önce ondan duygulanıyorum bak. Önce benim kapımda bir Türkiye'mizin Türk bayrağını burada bir simgelediği için öncelikle çok duygulanıyorum yani bak. Bu güzel bir şey yani. Hem Türkiye'mizin açısında hem de içtiğimizin çayın simgesini burada duyduğum için duygulanıyorum. Duygulandım da yani. Bundan gurur duyuyorum. Önceden burası böyle bir hani harabe gibi bir yerdi yine. Çay bahçesi vardı, ağaçlar vardı, meyveler vardı. Meyve fidanları dikmiştim. Onları çocuğum onları yani söktü. O duvarı yaptı. Önce duvarı yaptı. Ondan sonra orayı bir altyapısını yaptı, bir düzenleme yaptı. Ondan sonra yavaş yavaş bakıyorum ki her geçen gün bir başka başka şeyler ortaya koydu yani. Ne gibi bir şey? Böyle o çay çubukları var. Onları böyle bir bayrak resmini böyle öncelikle bir simgesini yaptı.
Sonradan ben çay fidesi yapıyordum. Halen daha yapıyorum çay fidesi. Baktım onları aldı, böyle dikmeye başladı yani o yaptığı çubukların çerçevesini böyle. Sonuçta baktım ki 2 gün sonra, 2-3 gün sonra baktım ki bayrak resmi ortaya çıktı. Bayrağımız ortaya çıktı yani. Duygulandım. Ne mutlu diyorum benim çocuğuma ki bu duyguya da sahip bir çocuk. Ben de Türkiye'miz için, yani vatan için, vatan için seven ve çocuklarım da aynı duyguyu sahiplendiği için onlara da çok teşekkür ediyorum. Buradan gurur duyuyor. Her geçen buradan görüyor. Her geçen buradan duruyor. Bir yabancı birisi, atıyorum misafirlik, köyümüz burası bir E5 yolu yani. Gelen geçen. Sağa sola buradan yukarıdan aşağı gelen bakıyor ki burada bir bayrak var. Hemen duruyor. Hemen duruyor. Hemen oradan resmini çekiyor yani. Resim çekiyor. Hani o görüntüyü güzel çekerek buranın sahibi kim diye soruyorlar. Benim diyorum. Adamlar bakıyor. Allah razı olsun diyorlar. Yani böyle bir şey yaparak, böyle bana da bir tebessüm yaparak çekip gidiyorlar.
Duygulandık. Bizim bayrağımız. Ne söyleyeyim yani, anlatılmak, yani anlatmak zor yani, çok zor. Türk bayrağı, biz bir memleket sevdalısı insanız. Bayrağımıza sevdalı bir insanız. Köye de yakıştı. Bu yapana da yakıştı. Bu abimize de yakıştı. Çocuğu da öyle bir şey düşünmüş. Demek ki o da bir şey ruhu var, bir milliyetçi ruhu var. O da güzel bir şey düşünmüş.